Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en çok izlenen Amerikan dublaj videoları, gülmek garanti. Bizim için de aynısı geçerli. Şimdi başlayalım. Sansürün nasıl koyulduğunu bilmiyorum. Bazı kötü laflar olabilir ama çok kötü olmaz. Tabii ki de. Başlayalım.
Father, kuş yine geldi.
Git şuradan.
Ne yapıyorsunuz burada?
İbadet yapıyoruz, görmüyor musun? Şeytan tüyü seni. Kim gönderdi seni?
Ateist Joe.
Bırak kuşu, namazına odaklan.
Ama gaga altından bana gülüyor.
<laughs> Senin gagalamamı ister miydin?
Allah'ım ne olur bir kedi gönder.
Birazdan eğileceksin ve o fındık burnunu ısıracağım.
Baba, cenaze namazı kısak olmuyor mu?
Eğilmen gerekiyor Carl.
Ha? Defol şuradan. Bak bütün tüylerini yolar, yastık yapar. Avradına kur yaptın o muhabbet kuşu.
Korkuyor musun benden?
Sana ne?
Eğil artık Carl. Hoca akşam okuyacak.
Kuş senin tarafında değil tabi. Baba ne yapıyorsun? Güneş mi tutuyoruz? Allah'ım ben kılamıyorum.
Babam bütün açlığını kesecek.
Yo, kılıyorum ki.
Bak şimdi ne yapacağım.
Ha, baba ben artık devam edemeyeceğim. Ebesini mumyaladımın kuşuna bak. İbadetimi yaptırmıyor.
Pis kuş aptal.
Şeytan. Carl! Hangi cehennemdesin? İçeride mi başlıyor?
Buradayım işte, niye bağırıyorsun?
Diğer kuşlar gibi babacık babacık diye seslenmediğim için mi beni dikkate almıyorsun?
İçeride Amerikan dublaj.
Şu haline bak Carl. Bassız bedeviler gibi evlilik programlarını izliyorsun. Senden pazartesi gününden bile daha çok nefret ediyorum. Şu haline bak, beni çıldırtıyorsun. Ebesinin kurma kolunu büktüğümün sahibi.
Hey, sakinleş, hangi dizi izlememi istiyorsun?
İçeride mi?
Kendini Celal Baba sanıyorsun ama sen aptal bir kuşsun.
Bak kafamı üç yüz altmış derece çevirebiliyorum. Bu ne demek oluyor biliyor musun? Seni becerebilirim.
Eskiden böyle değildin, seni artık tanıyamıyorum.
Neden bunu bitch'sına sormuyorsun? O daha iyi tanır beni. <laughs>
Kendine gel, çirkinleşiyorsun artık.
Burada çirkin olan tek şey sensin ucube. <laughs> Tanrım yine koydum lafı. Tanrım düşüyorum. Şaka yaptım pislik, ben bir kuşum, düşmem.
Sen bir karıncayı bile beceremezsin.
Ha? Ne dedin sen? Ne dedin?
Sakinleş.
Ebesini
Sakin, sakin.
Kim başlıyor?
O başlasın.
Yapma Frank, sen bir saat önce doğdun benden, sen başla.
Mossad'san vur bana, F B I'san sal bana.
Sevene Justin Bieber, sevmeyene Charleston Bieber.
<laughs> Pislik çok iyi koydu.
Sen Teksas'ta teksen, ben de Dallas'ta olarak sana dalarım.
Red Kit'in atı Arap, herkese benden şarap.
Aa, harikasın.
Trump, Clinton, Obama, yaklaşma benim odama.
Vur bana vurayım sana.
Aşk bir tren, binmesini bilmeli.
Teksas'a gelmeden inmesini bilmeli.
Bana hava atma.
Hava atılmaz çekilir.
Kapılma Instagram'a, sen de aldanırsın.
Uflama beni, uflarım seni.
Kaybolma Meksikalı, bulur seni Müge Anlı.
Sinepse çekerim, face ise dürterim. İstedim vermediler, sen federalsin dediler. Sabah yediğim butsa papaz Richard sen bizi kutsa. Aşk bir dolarsa ben sana konarım. Aşkı büyük anneme, derdi büyük babama sor. Kabahat sende değil avradında. What's up bitches?
İlk soruyla başlıyoruz. Düğmeleri çevirip cevap vereceksiniz.
Elimizi böyle tutuyoruz değil mi?
Evet. Yüzüklerin Efendisi'yle tanıdığımız Frodo Baggins hangi köylüdür?
Baba tutamayanlardan bir Amerikan dublaj.
Mecidiyeköy. Doğru.
Çalışmıyor mu acaba?
Diğer soru, ismi Bülent olan kişinin ismi nedir?
Tanrı şahit ben daha önce bastım.
Önce bassanız yanardı.
Bak geç yanıyor.
Bu turumuz sona erdi. Şimdi bu on bin doları size atacağım. Tutarsanız sizin. Şimdi heceleme yarışması. Beach. Beach. Bravo. Sizinki geliyor. Ebu ve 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 oneto ve ve uge muge vuassas.
Ebe'nin transkripti.
Yanlış cevap. Evet, sizin kelimeniz. Nice. Nice. Harika.
Pilice mi yürüyor, yarışma mı yapıyor belli değil.
Barrak Paşa Pasajı.
Barrak pasa paşazı. E ama avradını halaya kaldırırım artık.
Yanlış cevap.
Bitches'a gelince küçük kelimeler, bana gelince eben kadar uzun.
Terbiye sınırlarını aşmayın.
Ne oldu atanamayan spiker beni mi dövecek?
Niye buradayız?
Yoga yapacağız.
Yoga mı?
Evet ama babama söylemek yok.
Bir şartla söylemem.
Bunun gerçeği çok komik.
Tamam minik fare, şartın ne?
İçeride Sarp Nicholson ben olacağım.
Babayı olursun.
O zaman söylerim.
Tamam tamam yani Celal babayı olursun.
Hayır. Sarp Nicholson diyorum.
Bak senin yüz atların ona uygun.
Hayır, hayır.
Avradını içeride mada figüran olarak oynattı. Yüz atları diyorum.
Senin yüzün de pisliğe benziyor ama.
Benim yüzüm mü? Tabletimde oyun oynamak istediğinde lanet face'imi yalamayı biliyorsun ama.
Sarp Nicholson benim.
Babayı sensin.
Babama söyleyeceğim seni.
Söyle bana ne? Lanet videoyu sildikten sonra sana mı inanacaklar?
Silme videoyu, Instagram'a, YouTube'a yükleriz, belki çok izlenir.
Ama babam da izler. Neyse interneti kapatırız. Merhaba, benim adım Britney. Soyadım Spears. Nasıl mı bu kadar güzelim? Make up. Mesela ben bunu çok severim. Niye? Lanet face'imi güzelleştirir, göz altlarımı düzgünleştirir.
Ne biçim bir şey misin?
Mesela bunu ayrı çok seviyorum. Yani böyle çok seve... You are everybody. Bu silikonyum kaplama magnezyum rengisi. Bunu çok seviyorum çünkü dudaklarımı alev alev gösterir.
Çok komik ya.
Tamam ikiden bitches. Bunu uzak doğudan sipariş ettim. Fare boku. Bildiğiniz bok. Bok, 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 bok. Peki ne işe yarıyor bu fare dışkısı? Dudakları otomatikmen büzüştürüyor.
Ay çok komik, gülmek istiyorum.
Instagram fotoğrafları için.
Hey Britney Beach. Jennifer senin hakkında Retrika'dan başka fotoğraf çekilemez diyor.
Bana get the fuck out of my room. Klasik misafir çocuğu işte bilirsiniz her neyse. Tendonlarımızı gevşetmek için U-liner'ı kullanıyoruz. Peki U-liner nedir? Eyeliner'ın ikinci modeli. Defol buradan!
Jennifer senden daha güzel.
Büyük annesini mumyaladığımın kızı. Bir vlog bile çek.
Evet çocuklar, akşam eve gittiğinizde hangi programlara bakıyorsunuz? David, hangi programlara bakıyorsun?
Dokuz harflere bakıyorum öğretmenim.
Kuzeyliler nedir?
Uzaylılar öğretmenim. Korkuyorum, acı çekiyorum ama zevk alıyorum.
Çok korkuyor musun?
Korkuyorum dedim ya, ne yapayım burada altıma mı işeyim?
Peki sen Elena?
Hocam ben dizi istemiyorum, arkadaşlarım bu yüzden beni parmakla gösteriyor.
Garip bir psikopatsın Elena. Her neyse Jonathan. Peki ya sen?
Tek Meksika'yı izliyorum hocam.
Peki sen Jennifer?
Indianalı'yı izliyorum. Hocam ne derler bilirsiniz. Indianalı'yı, Tanrı'nın papazıyım.
Peki ya sen Solca Boy?
Backstreet'teki federaller.
Hmm, güzel. Peki büyüyünce ne olacaksın?
Gangster.
Demek karşı tarafı tanımak için izliyorsun. Peki ya sen?
Liseli kız kavgalarını izleyip kendimi geliştiriyorum hocam.
Evet Sarp Nicholson. Peki ya sen?
İçeride mi?
İçeride değil mi o?
Hayır öğretmenim, içeride mi? Aslında Celal Baba beni öğrenci kılığında aranıza yerleştirdi. Aslında bir mimarım.
Hız, hız. Hız çok önemli.
Tövbe estağfurullah.
Bizim işte ürettiğin kadar sipariş alırsın.
Ne demek ya?
Heyecanı söyle.
Frank mi o? Tanrım, gerçekten Frank.
Hey dostum, çok iyi koydun. Geçen sefer atışmada çok iyiydin ha. Gel buraya serseri.
Evet yankiler. Büyük annemin çeyizini bozdurdum ve metrobüs hattını aldım. Bundan sonra Texas hattında Flonlur Frank'in de metrobüsü çalışacak.
Ne demek ya? Ne demek?
Herkese benden white chocolate mocha.
Ben istemem.
Okey. Jonathan'a mocha yok.
Ne demek Jonathan?
Adını mı değiştirdin?
Sen bana nasıl Jonathan dersin kürk mantolu Frank?
Ne diyeyim? Kerimcan mı diyeyim? Vurbana mı diyeyim? Jonathan.
mister Godfather diyeceksin. Adi pislik.
O günler game over. Jonathan.
Ne demek game over?
Lanet Mario'da prensesi öpemedin demek Jonathan. Bro.
Ne çabuk bro oldun be. Anam, senin büyük anneni tanırdım. Velet.
Ateist Papancı o gönderdi beni. Eğer ibadetini bozabilirsen bana yüklü miktarda ıslak mama verecek.
Çekil şuradan.
Ver o mübarek ellerini öpeyim. Aslında öpmek istiyorum ama doğam gereği yalıyorum. Hoşuna gitti mi bu? Hadi biraz daha yalayayım. Eğer bu görevi başaramazsam ateist kakalar grubundan atılırım. Hangi kedi kuşlarla dolu bir WhatsApp grubundan atılmak ister ki? Demek işleri kızıştırmak istiyorsun ha? Birazdan eğileceksin ve lazanya kokan dilimle seni yalayacağım. Miyav. Tanrım, kedice de konuşmayı bilmiyorum. kırk yıldır ateistim, böyle bir azim görmedim. Sayemde cennete gireceksin ha. Ne o elindeki lazer? Bakayım. Eee?
Defol şuradan.
Defolmam ki. Niye defolayım? Herkes görevini yapsın. Ben bir ateistim. Günah point kazanmam lazım. Hey devil! Duy sesimi. Bu adam puslan bile çıksa namazı bırakmayacağı benziyor.
Doğru bildin serseri.
He? Tamam, hiçbir şey yapmayacağım.
Evet arkadaşlar, bu kadardı.
Gerçek. Takkeni çıkartırsam bozuluyor mu acaba?
O bozamazsın ki.
Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Keşke bir kablo olsaydın, seni kemirerek bozardım.
Görüşmek üzere.
Sen selam verene kadar bozdum bozdum.
Bye bye.